Be strong.
Merhaba arkadaşlar. Genel tekrar ve konuları pekiştirmek için hazırladığımız konu tarama testleri serimiz ile sizlerleyiz. Bu dersimizde 7. sınıf rasyonel sayılarla işlemler konu tarama testlerine başlıyoruz. Rasyonel sayılarla ilgili 4 tane konu tarama testimiz vardı. Bunlar da rasyonel sayılarla işlemlerle ilgili testlerimiz olacak. Hazırsanız başlayalım. A eşittir 6 bölü 5 artı 7 bölü 6 eksi 9 bölü 7 ve B eşittir 1 bölü 5 artı 1 bölü 6 artı 5 bölü 7 olduğuna göre A eksi B işleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada 5, 6 ve 7 sayıları paydada olduğu için bunların hepsini bir ortak bir paydada buluşturmak için 210 sayısına kadar genişletmemiz, yani bayağı büyük sayılara ulaşmamız gerekiyor. Ama bu tarz sorularda hem A'da hem B'de paydalara bakıyorsunuz. 5'ler, 6'lar, 7'ler var. Demek ki burada bir kolaylık gelecektir deyip uzun yönteme başvurmayıp doğruca sayıları yazıyoruz. A gördüğüm yerde 6 bölü 5 artı 7 bölü 6 eksi 9 bölü 7'yi yazıyorum. Bunu yazdık. Bu bizim A sayımız parantez içinde yazılacak. Eksi B sayımız ise 1 bölü 5 artı 1 bölü 6 artı 5 bölü 7. Şimdi burada çıkartma işlemi yaparken özellikle dikkat etmemiz gereken yer parantezin dışındaki olan eksimiz. Bu eksiği buraya parantezin içine dağıtmam lazım. Parantez içine dağıtacağız. Burada parantezin önünde işaret yok. Yani artı var. Burada bir sıkıntımız yok. Ama eksi varsa mutlaka dağıtıyoruz. Yani burada sayımız ne oldu? Eksi 1 bölü 5. Parantezin içindeki sayıların işaretleri değişiyor bakın. Eksi 1 bölü 6. Eksi 5 bölü 7. O zaman paydaları eşit olanları kendi arasında işlem yapabiliriz. İşaret rasyonel sayıya yapışık olacak biçimde beraber düşünerek de sonuca gitmeye çalışacağız. Burada o zaman bakıyorum. 6 bölü 5'e benzer neyi var? Eksi 1 bölü 5 var. 6 bölü 5 eksi 1 bölü 5. Yani 5 bölü 5 gelir şu ikisinden. 5 bölü 5 yani 1 geliyor. Sonrasında bunları işlemlerini yapacağız. Bir sonrakine bakalım. Artı 7 bölü 6. Burada eksi 1 bölü 6 var. O zaman bu ikisi de kendi arasında işlem yaparsa işaretler sayılara yapışık biçimde düşünüyordum. 7 bölü 6 eksi 1 bölü 6'dan 6 bölü 6 geliyor.
Artı olduğu için artısını da yazdık. Yine 1 geldi bakın. Sonra diğer kalan sayımıza bakalım. Eksi 9 bölü 7 var. Eksi 5 bölü 7 var. Şuradaki artı eksiye dönmüştü. Bu ikisini de işlem yaparsak eksi 9 eksi 5'ten eksi 14 bölü 7 gelecek. Burada yine aslında bildik sayılar geldi. 5'i 5'e bölersem 1. 6'yı 6'ya bölersem 1. 14'ü 7'ye bölersem 2. 2 çıkartıyorum. 1 artı 1 2 eksi 2'den 0. Doğru cevabımız gelecek. Hemen ikinci sorumuza geçtik. Yukarıdaki üçgende A sayısını bulabilmek için, yani yukarıdaki sayıyı bulabilmek için 7 ile 5 bölü 3'ü topluyorum. Yani buradaki A sayısı yukarıdaki 7 artı sol taraftaki ve sağ taraftaki sayıları rasyonel sayıya dönüştürüp toplanarak bulunuyor. O zaman bu A'yı bulurken yaptığımız işlemin aynısıyla B'yi nasıl buluruz sorusuna geçtik. Hemen bakıyorum o zaman. B eşittir dedim. Dikkat ederseniz burada ilk yazdığımız sayı 7, yani yukarıdaki sayıydı. O zaman burada da 9'u yazdık yukarıda olduğu için. Artı. Sonra diyor ki 5 bölü 3 sağdaki sayı soldaki sayıya bölünüyor. Yani sağdaki paymış, soldaki payda. O zaman 5'i 3'e bölüyorum. Yani 7'yi 2'ye bölüyorum. O zaman soru 9 artı 7 bölü 2 oldu. Burada gizli bir yapıp paydaları eşitleyip de sonucu bulabiliriz. Ya da pratik yöntem yapacağım ben. Sanki tam sayılı kesri bileşik kesri dönüştürmede yaptığımız gibi 9 kere 2 18 artı 7 25. 25 bölü 2 doğru cevabım geliyor. Şıklara bakıyoruz. Şıklarda C şıkkında 25 bölü 2 doğru cevabımız olacak. Güzel bir soru bu. Mantığını iyi anlamamız lazım. Burada soru kısmını okumadan sorunun kökünü okuyoruz. Yani koyu kısımda yazılan yer. Yukarıda verilenlere göre A artı B'nin sonucu kaçtır? A'yı B'yi bulacağım. Eksi 5 bölü 6 rasyonel sayısının toplama işlemine göre tersi. Toplama işlemine göre tersinde artı eksi dönüşüm oluyordu. B sayısı da 5 bölü 9 rasyonel sayısının toplama işlemine göre tersi. O zaman işaretleri değiştirip toplamam isteniyor. Hemen alt tarafa yazıyorum. A'nın toplama işlemine göre tersi artı 5 bölü 6'dır. B'nin toplama işlemine göre tersi ise eksi 5 bölü 9'dur. Bu ikisini toplamam isteniyorsa paydaları eşitleyip toplayacağız. Şöyle ikisini ayrı yazayım, kafa karışmasın. 6 ve 9 nerede buluşur? 18'de. O zaman 6'yı 3 ile 9'u 2 ile genişletiyorum. 6 kere 9 54'te de buluşabilir ama büyük olan sayının katlarına bakıp ne kadar küçük sayıda buluşturabilirsek o kadar doğru cevap gelecek. O zaman 15 bölü 18 artı Eksi 10 bölü 18 gelir. 15 ile eksi 10'u toplarsam artı 5. 5 bölü 18 yani doğru cevabımız A şıkkı geliyor. Burada da üçgen kareli bir işlemler vermiş. Bunun sonucu kaçtır diyor. Üçgen ve kare işlemleri aşağıdaki gibi tanımlanıyor. Yani burada bize bir durum anlatacak. O durumda ne söylüyorsa yıldız da o, kare de o olacak. Ona göre işlem yapacağız. A ile B'nin toplamının A eksi B'ye bölümü. O zaman burada yıldız var. Şu yıldız olanı yapalım. A ile B'yi topluyormuşum. A eksi B'ye bölüyormuşum. Aynı sırayla yazacağım. Şuraya hatta yazalım. Burası A sonuçta. Burası B olarak düşünüyorum ama yıldız işleminde bakın. Kare değil. Toplamını yani A artı B'nin A eksi B'ye bölümü diyor. Toplarım. A3 B7 ise 3 artı 7 bölü 3 eksi 7. Yani cevap 10 bölü eksi 4 geliyor. Sadeleştirilebilir. Sonuç bulundu. Sonra kareye geçelim. Kare işleminde de bizde 4 kare 8'i bulurken yine A ve B'yi kullanmam söylenmiş. O zaman ilk sayı A, ikinci sayı B ise burada sıralar önemli. Aynen yazdım. A4 B8'miş. A ile B'nin çarpımının çarptım. A artı B'ye bölümü. Tamam. Çarp, topla, böl. 4 çarpı 8 gelir o zaman. 4 kere 8 bölü 4 artı 8. Buradan da 32 bölü 12 gelecek. Sonra bu ikisini de toplamam istenmiş. Gerisi işlem. Burada ister sadeleştirerek bir sonuca varmaya çalışırız. İster en son sadeleştiririz. Karar sizin. Hızlıca işlemi yapmaya çalışalım. Hemen şu rengi değiştireyim. 10 bölü eksi 4'te eksi 10 bölü 4 yazdım. Artı 32 bölü 12. Burada 3 ile genişletirsem eksi 30 artı 32 bölü 12'den ortak payda da yazdım. Ayrı ayrı da yazsak yanlış yok. Eksi 30 artı 32 daha artı 2 gelir. Artı 2 bölü 12 yani cevabımız 1 bölü 6 geliyor. Doğru cevap D. Hemen geçtik. Yukarıda verilen eşitliklere göre A artı B eksi C işleminin sonucu kaçtır? Burada A'yı, B'yi, C'yi bulacağız ama özellikleri de tabii hatırlayacağız. Konu anlatım videolarımızda bunları detaylı anlatmıştım. Tekrar etmek gerekirse 1 bölü 3 artı eksi 2 bölü 5 artı 7 bölü 15 var. Burada dikkat edin bakın 1 bölü 3 aynısı. Bir harf vermiş A. Sonra 7 bölü 15 buradakinin aynısı. Böyle 3 tane terim toplanırken 3 rasyonel sayı toplanırken tam sayı da olsa aynı. Parantezleri kaydırdığımda sonuç yine aynı çıkıyorsa burada biz birleşme özelliği var diyorduk.
Yani önce ilk ikisini topluyorum. Sonra ekliyorum sonuncuyu. Ya da önce son ikisini topluyorum. Sonra ekliyorum ilk sayıyı. Burada boşta kalan sayımız eksi 2 bölü 5. O zaman biz A'yı bulduk. A eksi 2 bölü 5'tir. Sonra 2 bölü 6 artı bir şey. B sayısı yani. Eşittir 4 bölü 7 artı 2 bölü 6. Gördüğünüz gibi 2 bölü 6'lar var. O zaman burada da yerleri değişmiş. Değişme özelliği diyorduk bunu hatırlarsanız. O zaman eksik olan hangisi oldu? Burada 4 bölü 7 yok. 2 bölü 6'ya 4 bölü 7 eklemişim. Burada da aynısı ekleyeceğiz. O zaman B'yi de bulduk. 4 bölü 7 artı 4 bölü 7. Sonra C'yi bulacağız. Burada C'yi toplama işlemine göre tersiyle topladığımda etkisiz eleman geliyor diyebiliriz. Ya da 18 bölü 35 ile eksi 18 bölü 35 topladığımızda 0 geleceğini direkt de belirleyebiliriz. O zaman buradan da C artı 18 bölü 35 geliyor. O zaman C'yi de yazacağız. Eksi artı 18 bölü 35. Burada işlemler karışmaması adına sırayla gidelim. 5 ile 7 35'te buluşuyor. Bu da 35'miş zaten. Eksi 14 bölü 35 artı 20 bölü 35 artı dönüşüm yapalım. Eksi 18 bölü 35'i yazayım. Değişen bir şey yok. Toplamaya dönüştürdüm hepsini. Çıkartma toplamaya dönüştüğünde sıradaki sayımızın işareti değişiyordu. Eksi 14 ile 20'yi toplarsam artı 6 bölü 35. Eksi 18 bölü 35 ile de bunu topladığım takdirde sonucumuz eksi 12 bölü 35 çıkıyor. Yani cevabımız B şıkkı gelecek. Geçtim 6. soruya. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Hemen paydaları eşitleyip sonuca gideceğiz. 8, 6, 4. Nerede buluşur? 24'te buluşur. O zaman bunu 3, bunu 6, bunu 4 ile genişleteceğim. Sonrasında işlemleri yapacağız. Eksi 6 bölü 24. İşaretleri tıpatıp aynı yazmak burada çok önemli bakın. Eksi eksi. Buradaki eksiyi de direkt rasyonel sayının başına yazabiliriz. Sonuç eksi çıkıyor sonuç olarak. Eksi 18 bölü 24 artı 4 ile genişlettiğimde eksi 20 bölü 24. Bunları toplamaya çalışalım.
Ama çıkartma var. Ne yapacağız? Hemen bunları eksi artıya dönüşüyordu. Eksi 6 artı 18'den burası 12 bölü 24 oldu. Artı şuradaki eksi 20 bölü 24. Bunları topladığımızda eksi 8 bölü 24 geliyor. Bu da eksi 1 bölü 3. Doğru cevabımız gelecektir. Son olarak ondalık gösterim ve rasyonel sayılarla karışık bir toplama işlemimiz var. Onu yapalım. 0,2 demek 0 tam onda 2 demek. Onu rasyonel sayı olarak yazıyoruz. İşaretini unutmadan. Eksi 2 bölü 10 artı 8 bölü 15. Sonra şurada da bakın eksi eksi var. Biz ne yapıyorduk? Toplama dönüştürünce bunu da işaret düzelecek. O zaman artı 1 bölü 3 diye yazabilirim artık. Hızlandırıyoruz işlemleri. 10, 15 ve 30 nerede buluşur? 15'te buluşmuyorsa 15'in ilk katı 30'da buluşur mu diye bakıyorum. Buluşuyor. O zaman 30 olacak şekilde paydaları genişletiyorum. Burada ne gelecek? Eksi 2 bölü 10'u 3 ile genişlettiğimde eksi 6 bölü 30 artı 16 bölü 30 artı 10 bölü 30. İşlemi yapalım. Eksi 6 artı 16'dan 10. 10 bölü 30 geldi. Artı burada da bir 10 bölü 30 var. Buradan da 20 bölü 30 geliyor. Sıfırlar giderse yani sadeleştirdik. 2 bölü 3 doğru cevabımız geliyor. Rasyonel sayılarla işlemler konusunun ilk konu tarama testini böylelikle bitiriyoruz. Konu tarama testimizin faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki konu tarama testimizde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.